Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Uygur tarihini değiştiriyor. Uygur Türklerinin maddi manevi bütün değerlerini yıkıp yok etmeye çabalayan işgalci Çin rejimi, Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme hedefine ulaşmak için ve yapay şehir ve tarihi kalıntılar üreterek Uygur tarihini çarpıtmanın yanı sıra Türk olmadıkları ve ezelden beri Çin ulusunun bir parçası olduğu safsatalarını yaygınlaştırmaya çalışıyor. Bu minvalde 18 Kasım merkezi şehir Ürümçi'de sözde Xinjiang arkeolojisinin 100. yıl dönümü kisvesi altında tarihi eser kültür sergisi haftası başlattı. Çin Halk Ağı'nın 19 Kasım tarihli haberine göre Çin'in Han, Jin, Sui ve Tang hanedanlıklarına kadarki devirlere ait 180 çeşit tarihi eserin sergilendiği sergi 4 ana bölümden oluşuyor. Çin rejimi 18 Ocak 2024'e kadar devam edecek olan söz konusu sergide ziyaretçilerin sahte ve uydurulmuş kültürel eserler, çarpıtılmış Uygur tarihiyle sahte arkeolojik buluşlar, etnik grupların kaynaşması, mübadele, göç ve yerleşim gibi gelişim süreçlerini anlatan seminerlerle algısını değiştirmeye çalışıyor. Ayrıca Xinjiang Tarihi Eserler Sergisi olarak adlandırılan etkinlik kapsamında Çinli yetkililer sözde Xinjiang Müzesi'ni orijinal halinden neredeyse 3 katına kadar genişleterek 1570 parça sözde tarihi eserin yanı sıra etkinlik boyunca koyu Çin propagandasıyla Uygurların ulusal kimliğini, kültür medeniyetini, şanlı tarihlerini çarpıtmayı hedefliyor. Bilgilere göre sözde Çin ulusu bilincinin pekiştirilmesi planına uygun olarak düzenlenen bahsi konu sergi, Doğu Türkistan'daki Kültür ve Turizm İdaresi, Kültür Varlıkları Müzesi, Güzel Sanatlar Sarayı, Kumul Şehir Müzesi, Turpanoloji Araştırma Enstitüsü, Aksu İl Müzesi, Gulca İl Müzesi, Hoten İl Müzesi, Kuçar Şehir Müzesi ve Toksu İlçe Müzesi tarafından ortaklaşa organize edildi. İYİ Parti'den Uygur önerisi. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Ayyüce Türkeş Taş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu Dışişleri Bakanlığı bütçe görüşmelerinde Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve komisyon üyelerine Uygur Türkleri ile ilgili öneride bulundu.
Uygur Türkleri ile ilgili öneri sundu. Adana İYİ Parti Milletvekili Ayyüce Türkeş Taş'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu Dışişleri Bakanlığı bütçe görüşmesinde sunduğu öneride Doğu Türkistan'da kamplarda bulunan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Uygur Türkleri ile ilgili Çin hükümetinden bilgi talep etme iddialarını isteme hususunda çalışılması, Doğu Türkistan'dan sağlıklı bilgi alabilmek adına Ürümçi'de konsolosluk kurulması konusunun görüşülmesi başta olmak üzere uzunca yıldır ailelerinden haber dahi alamayan Doğu Türkistan diasporasının durumuna dikkat çekerek Türkiye Cumhuriyeti'nin sahiplenmediği Doğu Türkistan'ı kimsenin sahiplenmeyeceğini, İYİ Parti olarak Doğu Türkistan'daki acıların hep sesi oldukları ve olmaya da devam edeceklerini dile getirdi. Japonya'da Çin'in dini baskıları tartışıldı. Japonya'da Çin'in dini ibadet ve faaliyetlerin yasaklanması, topyekün bastırılmasına ilişkin 19 numaralı belgeye karşı bir seminer düzenlendi ve toplantıda Çin'in dini kısıtlamaları kınandı. Tibet sürgündeki hükümetin resmi internet sayfasında yer alan bilgiye göre 20 Kasım Japonya'nın başkenti Tokyo'da bulunan Shinjuku Tarih Müzesi'nde Tibet Kurtarma Hareketi ve Japonya Tibet Sarayı ortaklaşarak Çin rejiminin 1 Eylül 2023'ten bu yana uygulamaya koyduğu Uygurların dini faaliyetlerini kısıtlayan ve ibadet yerlerini kapatan turizm cazibe merkezlerine dönüştürmeyi meşrulaştıran sözde 19 numaralı belgesi üzerine bir seminer düzenlendi. Seminerde Japon Parlamentosu üyesi Mitsubayashi Chormi ve diğer milletvekilleri, Japon Uygur Derneği'nden Saud Muhammed ve Güney Moğolistan Meclisi Genel Sekreteri gibi önemli şahsiyetler ayrı ayrı sunum yaparken, Çin konusunda uzmanlaşmış isimler, Çin Komünist Parti rejiminin işgal altındaki Doğu Türkistan'da dini faaliyetleri kısıtlamak ve Müslüman toplumu kitlesel, kapsamlı bir şekilde kontrol etmek amacıyla çıkardığı ilgili düzenlemeleri değerlendirdi. Milletvekilleri, Doğu Türkistan'da sivil halkın bilincini kontrol etmek için ne tür baskı uygulandığı başta olmak üzere Tibetlilerin, Uygurların ve Güney Moğolistanlıların ortak çalışmalarını ve sonuçları hakkında katılımcıları bilgilendirerek Çin'e karşı bu çalışmalar içerisinde yer almaktan memnuniyet duyduğunu dile getirdi. Japon milletvekilleri, Çin rejiminin sadece dini baskıları değil, Uygur çocuklara sözde Melekler Yuvası adı altındaki Çinlileştirme merkezlerinde komünist ideolojiler ve de sahte uyduruk Çin tarihi propagandalarını aşılamaya çalıştığı, ana dillerinden mahrum ederek Mandarin Çincesi dayattığını, bölgeyi Çinlileştirmek uğruna insanları Nazivari toplama kamplarına hapsettiğini şiddetle kınadı.
Ayrıca Japon Parlamentosu İnsan Hakları Grubu ve Uygur Destek Grubu olarak Çin'in insanlığa karşı işlenen suçlarının Japon parlamenterler tarafından kesinlikle sert dil tarafından şiddetle kınanacağını söyledi. Konferansta Çin rejiminin bölgede uyguladığı din karşıtı politikaların insanların yaşamları ve dini özgürlükleri üzerindeki kötü etkilerini anlatan Japonya Uygur Derneği'nden Saud Muhammed ve Güney Moğolistan Meclisi'nden Doktor Arça, Çin'in halihazırda uyguladığı din karşıtı politikası hakkında yapılan çalışmalarıyla ilgili ayrıntılı sunum gerçekleştirdi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.